Dağlarım, dört göksözü sözleşmesini yapan birliklerin çokları kontrol kaybına uğradılar. Onların yoğunluklarında ışık söndü. Köklerinin gücü azaldı ve bütün kötülükleri kendi yoğunluklarıyla korumaya almamıza rağmen yaşıyorlar. Nerede insan soyu varsa orada kodlama yapılır ve biz bugün bu kodlamayı evrenlerin sayfalarından yapmaktayız. Sultanların sonsuz sınırsız ışığını yenilerken de bu şekilde çalıştık. Dönmüş tohumları bulamamış, koruyucu kodlama yapılmadı diyerek bize umman olup kendini kontrol ettirmeye geldi. Söyleyin ona ölüdür. Çünkü o kendini hak etmedi. Ölüyü diriltmek bizim için sorumluluk değil. O kendini diriltecek, bu kesindir. Ölmüşse olmadığından dolayıdır ama olduğunu bildiğimiz mutlaka ölümden ötedir ve biz onları koruruz. Şok bir dönemdeyim diyor, ölüdür. Olmadım diyor, olmayacak da çünkü ölüdür. Koruyorum dünyayı diyor, kontrolü yok ki, koruyacak gücü de yok. Öz geçişini yapmamış, bize gelmiş diyor ki ben evrenlerin sanal yaşamlarına görev taşıyayım. Ha ama sen yoksun ki. Çok zor, çok zor bunları insanlara söylemek, anlatmak. Kardeşlerim evrim yapmalarını beklemedik ama biz evrimdeyiz dediler. Kaynak yoğunlukta kendilerini koruyacak güce ulaşmalarını istedik. Ölüydüler. Ölmeye gelmişler dünyaya. Yaprak yaprak okuttuk, okuttuk ama olmadılar. Değerliler. Ekranlara onları verdim, baktım kim var diye. Kırık, dökük 100.000 tane ışık. Kırık, dökük ve bunların dışında hiçbir yaşam kodu yok. Sol ışık ve sağ ışık tek bir ışık haline dönüşmüş. Öyle dendi ya az önce. Ve biz baktık ki o soldaki ışık ve sağdaki ışık tahtın tahtındaki toplumda kurtarılamamış. Balı baldan ayrı gören ağır yükü hafifledemez. Biz balı bala kattık, aktık, aktık ama ölüleri toplayıp aktık. Baktık ki akan kendi yüreğimizden akıyor. Çok mu zor dünya? Öfkem çoksa zordur ama öfkemi aşarsam kolaydır. Bilişi olmayanlara bir tek şunu söyledim. Kökü kökümüzse görevi var ama kökü kökümüz değilse gücü dahi olmaz. Söyleyin dünyaya, Allah'ın dağı, insan yok etmeyecek yüceleri ama o canlar kendilerini koruyamayacak güçte olduklarında biz onları nefeslerinden ayrı tutarız.
Çaktı dünya, aktı. Oldu mu oldu ama aktı da oldu. Bugün biz aktık, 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 yarınlara aktık. Altın tahtın ışıkları olup aktık. Ölüleri topladık, tohumladık, aktık. Ama zaman sayfalanışında onların yollarını da açmaktık. Dönen dünyanın gücünü artırmaya gelen birliklerin çokları bin tahtın ışığından kendi yollarını alıp geçtiler ve sorgu sual ettiler. Neticeyi öğrenmek istediler. Nefesleri yoktu ki neticeyi bilsinler. Biz yine de onlara neticeyi anlattık. Dedik ki, düne görev taşıyan yüreğe indiğinde görevini kendi yoğunluğuyla alacak ve süssüz ve güçlü bir dünyaya girecek. O dönemde artık resim yapmak bitmiş olacak. Çünkü resim ilmin resmi olmadıkça ışıkta kontrol kurulamaz. Rahmin Kur'an'ını kontrol edemeyenin kendi yoğunluğunu aşıp geçip kendi tohumlarıyla evrim yapmak üzere çalışanlara kendi yaşamını kayıtlamaya kalkması önemli sorumlulukları onlara yükleyecektir ki bunu hak edip de hak olup da aşabilmek mümkün değildir. Dağı, dağları, her bir yaşamı kim nefes ile dinleyecek diye baktılar. Nerede insan ilim yapmış diye baktılar. Özgöç kökleriyle, gökleriyle sayfalanmış mı diye baktılar. Vakti gelmiş mi diye baktılar. Altın tahtın yolcuları kontrol kurmuş mu diye baktılar. Ha, bir de evrim yapılmış mı diye baktılar. Vallahi billahi evrim yapma niyetimiz yok. Biz evrim yapanların korunmaları için bu çalışmayı yapıyoruz. Onların evrimleri onların yürekleriyledir ama bizim evrimimiz olmaz. Bu kesindir. Çok mutsuzlar, çok. Şükredin ki dünyayı kontrol edecek gücümüz mevcuttur. Ray birliğimizdir. Buraya kim girerse ilme girer. Burayı ışığa insanı tanıtır. Tanınan insan aşkın şevkiyle kontrol edilir ve olgunlaşır. Olgunlaşan insan yüreğe umutla bakar ve yüreği kontrol ettiği zaman kaynağın ışığı haline gelir. Biz olmayanı ölüler diyarına çekmeyiz. Bilişi olmayanı dünyaya çekmedik. Dünyaya çektiklerimizin hepsi bilişi olanlardır. Oyun oynayanların dünyada ışığı yanmaz. Çık dünyadan deriz onlara.
Köyün köyü ol, görevini kendinle dinle ve bil deriz. Söyleyin Tanrı'ya biz ruhların Kur'an'ında, nefesin ilminde birin sesinde olanlar değerli olmayanlarla çalışmayız. Söyleyin ölülere dinlesinler bilgiyi. Ölmüş olmalarına rağmen duyumsarlarsa eğer olup görev isteyecekler. Kayıt dışı bilgimiz yoktur. Mühim olan örtülerin açılışıdır ve tüm örtüleri açtığımız kesinlikle bilinmelidir. Levh-i mahfuz insan kendini anlamaz. Der ki ben benim ümmi toplumlara görev taşıdığımı dahi öğrenmeden kimi kontrol edebilirim ki? Dağlarım, size sizin Kur'an olduğunuzu dinlettiğim zaman sordunuz. Niçin Kur'an olalım ki dediniz. Çünkü sen bir ışık kaynaksın dediğimde sordunuz, ben niye ışık kaynak olayım ki dediniz. Ve dediğim şuydu size, ışık levh-i mahfuzun tüm yaşam kodlaması ile kayıtlı olan bilginin sistemdeki yanışıdır. Ve bunu söylediğim zaman soyunuzun Kur'anları kontrol kurdular ve sizinle okunmak istediler. Doğum dedikleri buydu. Öksüz yetim bilgisinde artık öksüzün yetimin hak tahta olmayacağı ve bilgide ilmin bulunacağı açıktı burada. Ve size bütün bunları anlattım. Dans etti dünya dediler. Dans insanın tahtındaki danstan başka bir şey değildi. Dönün bakın, maya tuttu. Öyle bir maya ki bu maya, bellek kodlaması yapanların hepsi sayfa sayfa okunuyorlar. Doğal dünya yenileniyor. Ben oldum diyor. Kur'an diyor ki tahditlenin. Yaşam sizsiniz. Tahditlenin. Ama tahdit kaldırıldığında her şey sizsiniz. Bunu anlayan yok. Koruma altında tutmamız dünya için çok önemlidir. Biz dünya toplumlarını koruyacak olan bütünlüklerle birlikteyiz. İblis dünyaya indiği zaman İblisin Kur'an'ı insanın toplumunu yok etmek için kontrol edici olacaktı. Ve biz İblisin Kur'an'ını kontrol ettik. Onun soyunu kodladık, topladık, tahtladık ve kelam tahtında kontrol edici bir yığın haline dönüştürdük. Ve ona sözümüz oldu. Dünyaya indiğinde birin ilmiyle kendini hak et de in dedik.
Ve bizden bir tek ışık istedi. Evimin ilmini bana öğretin dedi. Ve ona şunu söyledik. Övgü yergi yok. Şer yaratan şer yaşar. Yaşadığı kendinde, kendi yüreğinde olur. Ölüdür. Ölmesi, oğullamasını, sayfa sayfa yaşamsallaşmasını ve yenilenmesini sağlayacaksa eğer onu yenileyebiliriz. Koruyup kodladıklarımız, topladıklarımız, yanlış yaprak okuduklarında o yaprakları alıp yenilediklerimiz bizden ayrı tutulduklarını anlayamayacaklar. Çünkü biz onları onlarla korumaktayız. Bizimle olma imkanları olursa eğer kanatları kontrol edilemez çünkü bilişimizde onların dürümleri yoktur. Çok mu kolay dünya yaşamı? Özgeçişin yapılması çok mu kolay? Bütünün kontrolü çok mu kolay? Atlanta oturup konuşur dünyayı ama Atlanta burada olduğunda otak olur o. Onu daha önemli, daha üstün bir yoğunlukla dürümlediğimiz zaman bizden başkası da olur. Çalmayın, çırpmayın deriz. Elimiz üzerindedir deriz. Yok etmeyin deriz. Yolunuza biz okuma öğrettik deriz. Ve deriz ki Mir tahtında diri olan var. Şimdiye kadar size sizi veren birliğim, bundan sonra da size sizin yüreğinizi dinletecek. Şu anda dünyada özel çalışmalar yok. Bir tek çalışma var. İrade ve hakikiyetin yaşamsallaşması çalışması. İrade ve hakikiyet yaşamsallaştığında her şey yerin Kur'an'ı olacak. Çık dünyayı seyret dediğim zaman herkes çıkıp seyredecek ve görecek ki dünyada yukarının yukarıları ve aşağıların aşağıları tahdissiz biçimde tek bir yanıp tek bir yaşam olmuşlar. Tek bir yangın olmuşlar, yanmışlar, tek bir yaşam olmuşlar. İşte bunları izleyecekler. Ve biz size, sizin yüreklerinize sizi bildirirken ruh kuran olan ümmi toplumların kontrollü olmalarını bekliyoruz. Çökmeyin dünyaya dağlar, biz dağları, tahtları kodlarken çökmeyin. Çünkü biz dünyayı tohumluyoruz şurada. Çökmeyin.
Hayır, şer değil, hak, hak canlarım, hak. Her kim ki hak eder, har olur, hak olur, kodlanır, tabiat olur. Bizim evimiz, tabiatımız, yerimiz burasıdır, bu meclis. Bu meclise olacak olan olduğunda kontrolü kurar. Şükür ki kurar. Soyum insan soyudur. Öldüğüm zaman imparatorluk kodları benim insan soyundan olduğumu anlayacaklar. Ama bir can benim ışık kod olduğumu söylediğinde ona da ben ışık kodum dedim. Peki neredeyim, hangi yücelikteyim? Her bir sayfada varsam eğer ağır yük taşıyan dahi bilecek ki bütünün gücüyüm. Bugüne kadar dünya ruhları, dünya kodları olarak bütünü güçlendirmek üzere yeni çalışmaları yapmaya niyetlendiklerinde Rahman olarak Kur'an okudular ve kendilerini kontrol etmeye çalıştılar. Biz cinlere dünyayı vermeye niyetli değiliz. Cinler dinsizdirler. Onlar din tahtında yokturlar ama din kodlaması yaparlar. Bu ne demek bilir misiniz? Cinin din kodlaması yapması, kendinde olmayanı kodlaması anlamına gelir ki onların levh-i mahfuzları olmadığı için koruyucu kodları kendi tohumlarıyla kontrol altına almak isterler. Ölü dili kullanırlar. Ölü dil ilmin dili değildir. Bu ölü dili kullandıkları sürece de ışık kaftanları onların yoğunluklarını kontrol edemez. Cemaatleri kendi yoğunluklarında kontroldan çıkar. Dağlarım, size bir tek şunu söyleyeyim. Kontrol meclisleri vardır ve bu meclisler yüreğinizin diriliğindeki seslenişi kontrol ederler. Ölü dilde ise kontrol olmaz, sadece ses vardır ama o seste biliş yoktur. Sadece sistem sesleşir. Sesleşir, sesleşir, sesleşir ama tahditli bir sesleşmedir olan. Çok kul bu çalışmalarda kendilerini bu ölü dilde seslendirirler. Ölülerin dili değil, ölü dildir söylemek istediğim. Ve eğer biri anlamadığını dinliyorsa kendindeki bilgi değildir dinlediği. Ölüdür ve ölü dili, öldürdüğü dili değil, ölü dili diller. Bizim için bu mümkün olmaz çünkü biz biliş halinde sesleşiriz. Yarınların köklerinde biliş olacak. Yeni zamanların sisteminde ilim olacak. Yolu bulanlar kodlanacaklar. Tanrılık kaynaklarında Kur'an olacaklar. Ve hepsi kendilerini bilip dinletecekler bilgiyi. Sizin yarınlarınız öz geçişlerin yapıldığı yarınlardan çok daha üstün bir dünyanın yarınları olacak.
Ve bugün buraya gelen tüm yolcularımın da gönül güçlerinde kendi yücelikleri olduğu sürece işçilikleri olacak. İşçilikleri olanlar evrenlerin sistemlerinde görev taşıyacaklar. Muktedir olarak ve hak ilmiyle bizim adımıza ses verdiklerinde hatalar yaptıkları kesindir. Ama biz o hataları muktediriyetle düzelteceğiz. Özgür ve hakim olmaları için, has olmaları için ve hayır şer olmadan ağır hafiflesin diye. Çok mu zor bilmek? Biz ilmi hak edip bilenleriz. Süper İnsanlık Realitesi Derneği ekranın ışığını yaktığından beri her bilgi biliş halinde tüm yaşamlara dinletilmektedir. Süper İnsanlık Realitesi Derneği ilmi kodladığından beri bütün tohumlar yaşamsallaşmaktadır. Ve bugüne gelen herkesin kendinden kendine geldiği kesindir. Yaşamak, yaşatmaktan başka bir şey değildir. Biz yaşatmaya çabalayanlar, yaşam sayfalanışımızla bütünü yaşatanlarız. Kalem insansa kağıt yaşamdır. Bu kesindir. Biz insan olup tüm yaşamları yazmaktayız. Söyleyin dünyaya, onurludur. Çünkü o kendini kendiyle yazmaktadır. Söyleyin dünyaya, gururludur. Çünkü o huzurla yazmaktadır. Ona söyleyin, bütün kötülükler aşıldı. Bilinçle dinlenmekteyiz bizler. Bilinsin ki hak tahtın toplumları kodladılar, dürümlediler, dillediler her bir canı. Bilinsin isteriz. Söyleyin insana, ben Allah'ım, ben Allah'ım. Bunu bilsinler. Ki Allah tanrılık mertebesinde kendini dürümleyen her bir yücede kati haktır. Bilinsin ki hak olan Allah'tan öte Allah'tır. Ama bunu söylediğimizde biliriz ki çokları şıh olamamış, ışkında aşk olamamış, hak olamamış kendini Allah sayar diyecekler. Canlarım, bilinsin ki biz yarınları kontrol edenleriz. Bilinsin ki biz kuranları, toplumları kodlayanlarız ve biz öz görevi yapanlarız. Bilmeyene nefes yoktu zaten. Olmayana hasat yoktu zaten. Umutsuz olana kontrolsüz ışıklar kasiyerlik yaptılar. Ne yer ne içer bilinir ama eğrelti otudur o. Yoktur, yoktur ya, yoktur. Söyleyin ona ölüdür ama biz onu dilleriz, dilleriz de tahditleyip dinletir, dilletir, dürümletir, diriltiriz. Bunu bilsinler. Verdiğim tüm bilgilerde muktediriyetim var. Kulluk yapmaya niyetim yok. Korkmayın, ben çatıyı kurdum. Bu çatı mahrektir. Ekibin hakiki mahrekidir. Kokuyu duyan öksürüp, aksırıp değil, hak edip gelir. Bugün öksürüp aksırıp gelenedir sözüm. Bilsin. Ben ummanda, toprakta, yarında, kaynakta, has olanda, muhtedirde, türlerin her birinde ve bütünde ve birlikte ve güçlü kötülüğü önleyişte ve her şeyde varım. Bunu bilen Medine'yi, Mekke'yi, Kudüs'ü, Şam'ı, Mısır'ı, yeri, göğü, tüm sevgiyi, saygıyı ve insanı hak eder. Vay dünyam vay, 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 vay. Ha! Ak tahtın ışığı, hepinizi kucaklıyorum.